Amasya Merzifon Vali Hüseyin Poroy Ortaokulu'ndan 7. sınıf öğrencisi ben Benna Çağlar. 2022-2023 Teknofest Engelsiz Yaşam kategorisinden sizlere yapacağım projemi sunmaktayım. Engelsiz akıllı tarak. Engelsiz akıllı tarak sistemi nedir? Engelsiz akıllı tarak, kol, el ve görme engeli olan ve benzeri durumlarda kalan insanların hayatını kolaylaştıracağını düşündüğüm, ayrıca tüm insanların ve hayvanların da kullanabileceği engelsiz akıllı tarak sistemini sizlere sunmaktayız. Engelsiz akıllı tarak sisteminin özellikleri nedir? Saç modeline göre değişebilir tarak başlıkları, kalın uçlu tarak, ince uçlu tarak, fırça ve benzeri. Engelsiz akıllı tarak sisteminin kullanımı nedir? Öncelikle yapılması gereken akıllı tarağınızı ister duvara isterseniz de seyyar bir şekilde istediğiniz yere monte edebilirsiniz. Dilediğiniz tarak başlığını taktıktan sonra akıllı tarağınızı fişe takıyorsunuz. Tarağı arkanıza dönük bir şekilde yöneliyorsunuz. Düğmesini basıp çalıştırdığınızda sanki birinin sizin saçınızı taradığı gibi aynı hareketi yaparak yukarıdan aşağı saçınızı kolaylıkla taramaktadır. Saçınızın iyice tarandığından emin olduktan sonra tarama işlemi sona ermektedir. Benim yapacağım otomatik mekanizma da aynı buna benzer şekilde saç modeline göre değişebilir tarak başlıkları bulunmaktadır. Bu şekilde saç modeline göre takıyorsunuz ve tarağı arkanıza dönük bir şekilde yöneliyorsunuz. Tabii ki yukarıdan aşağı doğru tarama işlemi gerçekleşecek. Şu an ben elimde motor olmadığı için elimle yapıyorum bu hareketi ama bu otomatik sistem olarak çalışacaktır. Bu aynı zamanda engelsiz vatandaşlarımız için değil, aynı zamanda normal vatandaşlarımızın da ve sevgili hayvan dostlarımızın da tarama, okşama gibi işlevi olduğunda yine bu sistemi kullanabilirsiniz. Engelsiz akıllı tarak sistemini bu şekilde size sunmaktayım.